Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı videolar çekeceğiz.
Evet çocuklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün böyle bir şey yapmayı deneyeceğiz. Hep birlikte rahatlatıcı videolar çekeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Şimdi Doruk'un önünde e, hamurları var.
Arkadaşlar başlayalım isterseniz.
Hamurlarını kalıplara koyduk e, ve e, onları çıkardık. Şimdi Doruk onları kesecek ve ben de onu çekeceğim.
bir, iki, üç.
Evet, ne güzel.
Çok rahatlatıcı gerçekten de.
Ellerine dikkat ediyor Doruk.
Evet.
Çok rahatlatıcı ve zevkli değil mi kesmesi?
Evet. Buradan da keselim.
Güzel mi Doruk kesmesi?
Evet.
Rahatlatıyor.
Şurayı biraz keselim şimdi.
Bunları kestik.
Arkadaşlar bundan sonra böyle yuvarlak bir hamurumuz var.
Evet, direkt ona geçebilirsin Doruk.
Sonra da sosisimiz var.
Evet.
Şimdi yuvarlak hamurumuza geçtik.
Bence bu daha rahatlatıcı arkadaşlar. Bakın.
Dikkatli bir şekilde yapıyoruz.
Arkadaşlar içini de göstereyim şöyle. İçinden kesiyorum şimdi. Evet arkadaşlar. Şu anda kesiyoruz hamurlarımızı.
Onu da kes Doruk, yeterli.
Evet.
Bunları
Şimdi
Şimdi
topluyoruz.
sosis.
sıra sosiste.
Şöyle birazcık şöyle yapalım.
Güzel bir sosis yapalım böyle.
Hamurdan sosis tabii bu.
Hamurdan sosis.
Evet. Sosisler böyle olduğu için böyle yaparım ben.
Evet Doruk. Çok güzel. Rengi de çok güzel.
Evet.
Yani o sosisler küçük küçük oluyor ya.
Evet.
Olur yani. Keselim.
Doruk sosisleri kesiyor.
Doruk kesiyordu.
Gerçek sosismiş gibi kesiyorum.
<laughs> Evet.
Evet. Aslında bu bir hamurdan sosis.
İlk yavaşlatıyorum, sonra hızlanıyorum.
Evet.
Değil mi Doruk?
İlk yavaştan kesiyorum, sonra hızlanıyorum.
Evet.
Evet.
Çok güzel oluyor.
Evet arkadaşlar.
Bunu da Pastamızı kesiyoruz.
Şimdi pastamızı keselim.
Yukarıdan böyle.
Şöyle kenarından. Bir. Şimdi buradan keselim.
Ellerine dikkat et Doruk.
Tamam.
Wow. Yandan görüntüsüne bakar mısınız? Doruk kameraya gösterir misin?
Şöyle. Şuradan. Arkadaşlar hem bu turuncu hem de pembe var.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edebiliriz. Kinetik kuma geçtik.
Evet.
Rahatlatıcı videolar serisi iki. Doruk kumu kesiyor.
Kinetik kumumuzu kesiyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl dağılıyor keserken?
Ne kadar güzel. Nasıl dağılıyor.
Harika. Evet.
Diğerine geçebiliriz.
Arkadaşlar ben yaparken çok rahatladım.
Evet, hadi diğerine geç Doruk'cum.
Ortadan keselim önce bir böyle bir.
Tamam.
Evet, bunları ayıralım.
Ortadan.
Önce ortadan kesiyor Doruk. Pasta keser gibi.
Evet. Dilim yapalım böyle pasta gibi.
Ki.
Kinetik kumu. Wow.
Wow.
Bakar mısınız? Harika. Gerçekten çok rahatlatıcı videolar.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben yaparken rahatladım.
<laughs>
Siz rahatladınız mı? Yorumlara yazın.
Evet çocuklar. Bu arada kanalımızı desteklemeyi, abone olmayı, bize like atmayı unutmayın, olur mu? Evet Doruk, diğerine geçiyor şimdi.
Ben şuradan böyle kesmek istiyorum.
Doruk öyle kesmek istedi.
Tamam. Evet.
Bakın.
Evet.
Wow.
Evet, şimdi buradan keselim.
Değişik bir kesme şekli Doruk'un var şu an.
Onu alalım. Sıradaki piramit.
Sıradaki.
Piramidi üstten keselim. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar bence bu daha rahatlatır sizi. Bakın şöyle bir şey.
Evet. İşte kinetik kumun bu özelliği güzel. Hemen dağılmıyor.
Birbirlerini tutuyor.
Hı hı. Değil mi Doruk?
Evet.
Buraları da keselim.
Wow.
Anneciğim sen de mi rahatladın?
Evet.
Diğerine geçebiliriz Doruk.
Tamam.
Şimdi diğerine geçelim.
Bunları alıyorum.
Evet. Al babacığım.
Bir saniye Doruk'cum.
Aferin Doruk.
Evet.
Aferin. Evet çocuklar, rahatlatıcı videomuza devam ediyoruz. Çikolatayla devam ediyoruz şu an.
Evet, bu beyaz çikolata.
Beyaz çikolata.
Şu anda kesiyoruz.
Böyle kesiyoruz.
Bakın burada da böyle çikolatamız var.
Doruk yemek için sabırsızlanıyor.
Evet. Bu böyle siyah. Bu da kakaolu. Bu da siyah ama bu bundan daha kakaolu. İkisinden. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar hangi elimde sence yeşil?
Sağ taraftaki. Doğru mu?
Evet.
Evet, doğru bildi.
Bir daha karıştırıyorum.
Bir daha karıştırıyor Doruk.
Mavi hangi elimde?
Sol tarafta.
Bildi.
Bildim.
Bakın. Evet.
Evet çocuklar, devam ediyoruz rahatlatıcı videomuza. Şimdi sabun aldım elime.
Evet.
Doruk yanımda. Bu biraz tehlikeli olduğu için tabii ki ben yapacağım bunu. Ve başlıyoruz.
Arkadaşlar başladık. Arkadaşlar ne güzel
Wow, süper.
Oo, gördünüz mü?
dökülüyor.
Küp küp.
Gerçekten çok rahatlatıcı değil mi?
Arkadaşlar ne güzel dökülüyor.
Evet.
Rahatlatıcı videolara devam ediyoruz.
Evet çocuklar.
Wow. Görüyor musunuz? Kare kare.
Evet arkadaşlar, ben böyle bir şey gördüm.
Bir daha yapalım mı?
Evet, biz Doruk'un ismini de yaptık böyle. Sabunlar da şöyle.
Ben yaptım.
Çok güzel oldu. Küp küp şekilleriyle beraber.
Arkadaşlar ismimi ben yazdım.
Evet. Doruk yaptı ismini. Ve çok güzel oldu. Harika.
Ben de hazırlıyorum şu an devamını.
Böyle küp küp sabunlar.
Evet, devam ediyoruz çocuklar. Ne güzel dökülüyor ya. Bir daha yapalım. Şöyle devam edeyim.
Evet. Arkadaşlar çok rahatlatmıyor mu? Bakın.
Çok güzel. Evet çocuklar, son sabunumuzu da bitirdik. Artık yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Bakın sabunlarımız çok güzel görünüyor. Böyle. Evet Doruk'cum, videomuzun sonunda arkadaşlarına ne demek istersin?
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.